Herkese merhaba arkadaşlar. bir Ağustos iki bin yirmi iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Bugün için üç tane maç seçtim. üç tane maça ideal tahminlerimi vereceğim. Ve ayrıca ilk yarı maç sonu şeklinde Arsenal ve Atalanta maçlarına ilk yarı maç sonu tahmini yapacağım. Çünkü Instagram'dan çok mesaj geldi. Ee, ilk yarı maç sonu tahmini var mı abi? Riskli tahmin var mı diye. Yani çoğu insan, çoğu izleyici hatta şöyle söyleyeyim, düşük paralara büyük paralar almak istiyor. O yüzden ve daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Geldiği zaman da güzel miktarlar kazanıyorsun. Geçen Atalanta maçında olduğu gibi aynı şekilde bu maçlara da özellikle iki maça bir ilk yarı maç sonucu tahmini yapacağım. Yine ideal olaraktan ben ideal oynamanızı öneririm. İdeal olaraktan da üç maçı tahminimi yapacağım. Güzel bir kupon olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Videonun sonunda kuponu da zaten oynamış şekilde gösteririm ben sizlere. Ee, dediğim gibi üç maç bu şekilde. otuz birinde verdiğimiz maçlar daha henüz başlamadı. Paris maçı, Cosenza ve Livorno maçı aynı şekilde devam ediyor. Başlamadı. Dediğim gibi Arsenal, Atalanta ve Molde maçları şu an var. İlk maçımız Arsenal maçı. İlk maçımızla başlayalım. Arkadaşlar bu maç kupa maçı. Şuradan da gördüğünüz zaman FIFA'nın, İngiltere'nin kupanın final maçı. Ee, şöyle söyleyeyim. Kupayı en çok kazanan takım Arsenal takımı. Bu kupayı tam on üç kez kendi müzesine götürdü. Chelsea ise sekiz kez götürdü kendi müzesine. Maç Wembley'de oynanacak final maçı. Baktığımız zaman oranlarda Arsenal'ın iki gibi bir oranı var. Beraberlikte üç on beş. Maç sonu bire Arsenal galibiyetinin üç on gibi bir oranı var. Şimdi derbinin son maçlarına baktığımız zaman son beş maçın dört tanesi iki buçuk üst bitmiş. Son, al, son baktığımız zaman son yedi maçın altı tanesi de K G var olmuş. Doğru mu? Doğru. Son zamanlarda iki takım da formda mı? Formda olduğunu söylemek doğru olabilir. Ligde baktığımız zaman Wolves en son iki sıfır yenerekten galip geldi. Liverpool'a beş üçlük mağlup oldu ama dediğim gibi her iki takım da, e, goller buldu. Chelsea şu an ben iyi durumda olduğunu söyleyebilirim Lampard'ın öğrencilerinin. Fakat Arsenal ligi arkadaşlar son maçını o da kazandı Watford'a karşı. Canlı puan durumuna baktığımız zaman sekizinci sırada bitirdi. Arsenal bu kupayı alırsa U E F A'ya direkt gidecek. O yüzden Arsenal takımı kupayı biraz daha çok istediğini düşünüyorum. Chelsea dördüncü sırada bitirdi. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Ee, o yüzden Arsenal'ın bu kupayı alıp şam-, e, U E F A'ya direkt gitmek isteyecektir. Ve daha çok isteyeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Taraf galibiyetini oynayacaksanız arkadaşlar taraf galibiyetini pek fazla önermem. Şöyle önermem. İlla bir ya gol bahisini oynamak daha mantıklı. Ben bu maçta K G var bahisini almanızı öneririm. bir elli beş oranı var. Sakatlık cezalılara baktığımız zaman Ee, uzun zamandır süren sakatlıklar var ki önemli isimler bunlar. Fakat yeni bir kadroda henüz son kadrolarında e, sakatlıklar yok. Mesela N'Golo Kante zaten ne zamandır e, şüpheli durumda, sakat durumda. Bu maçta oynar mı oynamaz mı belli değil Chelsea tarafında. Baktığımız zaman Mesut Özil zaten sakat durumda. Arsenal'da zaten işler karışık onun adına söylemek gerekirse. Mustafi yok, Leno yok, Bellerin yok. Bunlar zaten sakatlığı uzun süredir süren futbolcular olduğunu söylemek gerekir. Bellerin şüpheli durumda bu arada. E, sakat olaraktan gözükmüyor. Kendi içinde, kendi evinde iyi oynayan bir Arsenal var. Kendi en son maçlarına baktığımız zaman e, çoğunluk olarak Arsenal üstünlüğünü görmek mümkün açıkçası Arsenal'ın evinde. Maçın önemi de Arsenal adına daha fazla olduğunu söylemek gerekir. Ben bu maçta K G var bahsini bir elli beş orandan sizlere öneririm. Yanına koyacağımız diğer iki maçta da güzel bir oran olacak. Birleşince güzel bir oran çıkıyor. O şekilde değerlendirmenizi öneririm. Son üç maçı zaten iki buçuk üst bitmiş. Arsenal'ın son on resmi maçında ilk yarıda goller atılmış. Chelsea'nin son sekiz maçının ilk yarılarında on yedi gol atılmış. Şöyle söyleyeyim. Chelsea ilk yarı güzel oynayan bir takım. İlk yarı baskıyı bulan bir takım. Ben bu maçta ilk yarı maç sonucu olaraktan arkadaşlar ikiden bir şeklinde bir önerim var. ikiden birin oranı otuz iki oranı var. Tek maçtan otuz iki oranı var dediğim gibi. Şöyle yaptım bunun mantığını da. Ben Arsenal'ın kupadan e, uzatmalarda olsun veya galip gelce-, galip geleceğini olsun. Ben açıkçası kupanın kupayı Arsenal'ın alacağını düşünüyorum. İlk yarı maç sonu olarak da Chelsea ilk yarılarda dediğim gibi son sekiz maçın ilk yarılarında on yedi gol atıldı ve çoğunluğunu Chelsea attı. İlk yarıda güzel futbol oynayan bir takım olduğunu söylemek gerekir. Bu maçlarda hiç ikiden bir bitmiş mi diye bakmadım. Şöyle Arsenal'ın yendiği bir mesela iki bir kazanmış. sıfırdan bir bitmiş mesela. Yani deneyeceğiz. Bu zaten küçük paraları büyük paralar almak için sistem yapıyoruz. otuz iki oranı var. Chelsea ilk yarı güzel futbol oynayaraktan baskıyı kurar diye düşünüyorum. Bir tane gol atsa ikinci yarı Arsenal çevirmek için elinden geleni yapar. Kupayı almak için de elinden geleni yapacaktır. Bir ikiden bir denemesi iyi yapacağım ben açıkçası. Ama dediğim gibi çok fazla miktarlar basmanızı önermem. Benim asıl ideal tahminim K G var bahsi olacaktır. K G varın bahsi de bir elli beş gibi güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler K G varı net bir şekilde öneririm. Ama sistem isteyenler, yüksek oran isteyenler ikiden bir otuz iki oranı var. Muazzam da yüksek bir oran. Gelelim Atalanta Inter maçına. Şimdi bu maçta şöyle bir durum var. Ben geçen hafta Atalanta'nın iki gol atabileceğini söylemiştim sizlere. Atalanta'nın gol rekorunu kırmak gibi bir isteği var arkadaşlar. yüz golü aşma gibi. Şöyle tekrardan girdiği zaman analizleri sizin de gördüğünüz gibi anlatayım ben.
Bu maçta ben taraf bahisine gitmeyeceğim. İddiaya baktığımız zaman zaten yani şöyle bir durum var. Her iki takım da Şampiyonlar Ligi'ni garantilemiş. İkincilik, üçüncülük savaşı artık. Atalanta'nın yüz gol gibi atma bir şeyi var. yüz gol atma gibi bir isteği var. Başarabilir mi? Başarabilir. Eyvallah. Son beş maçından dört tanesi arkadaşlar iki buçuk alt bitmiş. Bu her iki takım oynanan mücadelesine baktığımız zaman şöyle göstereyim. Bu sezonda bir bir bitmiş, sıfır sıfır bitmiş, dört bir, sıfır sıfır, iki sıfır gibi derken son beş maçın dört tanesi iki buçuk alt bitmiş. Atalanta ligin son haftasında iki gol daha atarsa yüz gol barajına ulaşacak. Onu da söyleyeyim tekrardan. Inter'in son üç maçı K G yok bitmiş. O yüzden K G var almanızı bu maçta önermiyorum. Son üç maçında gördüğünüz gibi Inter üç tane atmış, iki tane atmış, hiç atamamış falan derken K G var gibi bir bahis önermeyeceğim. Başka türlü bir gol bahisine gideceğiz. Ligde on yedi maçtır yenilmeyen bir Atalanta var. Bu süreçte sadece dört tane beraberlik aldı. Bu beraberliklerini de son hafta aldı zaten. Şampiyonlar Ligi, Juventus harici Verona ve e, Milan maçlarında Şampiyonlar Ligi garanti olduğu için ufak bir patlama yaşamadı. Ben Atalanta yenilir mi? Sanmıyorum yenileceğini. Fakat gol bahisi olaraktan önereceğim ben sizlere bunu. Ben gol olaraktan iki üç gol civarı bitebileceğini düşünüyorum. bir doksan gibi yüksek bir oranı var. Sakat cezalı isimler baktığımız zaman Atalanta'da Ilicic arkadaşlar sakat, on beş gollü beş asistli önemli bir futbolcu, zaten e, sakatlığı süren bir topçu olduğunu söylemek gerekir. Inter'de Vecino ve Sensi şu an sakat durumda. Vecino e, iki gol iki asistli, Sensi zaten sakatlığı süren bir topçu olduğunu söylemek gerekir. üç gol üç asistli oyuncu. Aralarında geçen mücadeleye baktığınız zaman ben çoğunun iki üç gol bittiğini zaten görebilirsiniz sizler de. Bu maçın da bir galibi olur mu? Olur. Bu maçı da bir ilk yarı maç sonu tahmini yapmak istiyorum açıkçası. Ama ben kendim gol bahisi olaraktan, ideal bahisi olaraktan iki üç gol bahisini almanızı öneririm. bir doksan gibi orandan değerlendirmenizi öneririm arkadaşlar. Güzel bir oran. Gelelim ilk yarı maç sonu tahminine. Açıkçası ben ilk yarının bir beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Atalanta'nın da iki gol atabileceğini düşünüyorum. Inter'de bir tane karşılık verse bir Atalanta galibiyeti gelebilir bu maçta. on yedi maçta da yenilmiyor. İlk yarı berabere bitse ikinci yarıda Atalanta fişi çeker mi? Çekebilir. Onu bir söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden ben bu maça açıkçası beş orandan sıfırdan bir gibi bir bahis öneririm sizlere. sıfırdan birin oranı tam beş şeklinde bir oran var. İlk yarının şöyle kafamda maçı oynayınca gördüğüm üzere ilk yarı bir berabere çıkıyor sıfır sıfır gibi. İkinci yarıda goller gelir iki bir gibi bir Atalanta galibiyeti bekliyorum. iki sıfır da gelebilir. O yüzden ideal olarak ben zaten iki üç gol bahisini verdim. Inter'in son üç maçında K G yok bitmiş zaten. Ki oynadığı son iki maça baktığınız zaman da iki üç gol civarında bitti. Onu da söyleyeyim. Onu da göstermek gerekirse.
Ee, üç sıfır ve iki sıfırlık galibiyetleri var. Biri Napoli'ye, biri de Genoa'ya karşı. İdeal olaraktan iki üç gol. İlk yarı maç sonu olaraktan sıfırdan biri öneririm. Gelelim son maçımız Molde maçı. bir otuz gibi Molde oranı var. Beraberlikte üç yetmiş beş, maç sonu bire beş elli gibi oran. Molde bu ligde güzel gol atan bir takım. otuz üç tane gol atmış. Diğerlerine baktığımız zaman Bodo var. Molde var en çok gol atan takım ve Molde en az gol yiyen ikinci sıradaki takım olduğunu söylemek gerekir. sekiz gol yiyen bir Rosenborg var ve Molde on bir gol yedi. Molde demek arkadaşlar üst demek. Bunu aklınıza yazın. Ben maçı fazla zorlanmadan son maçında da M S bir iki buçuk üst vermiştim. Zaten şöyle baktığınız zaman alt biten sadece bir maçı var Molde'nin. iki buçuk üst oranı da gerçekten yüksek vermişler. Biraz daha düşük beklerdim. bir kırk beş gibi oran vermişler. Ki aralarında oynanan maça baktığınız zaman alt biten maç bir tane, iki tane maç var. iki bin dokuz iki bin on yılında bitmiş. Son yıllarda zaten hep üst bitmiş. Ve formda olan Molde takımı ilk yarıdan geçen kaç tane attı? dört tane mi attı? üç tane mi attı? Salladı. İlk yarıdan bir tane atmış. Goller ikinci yarıdan gelmiş. E, Molde demek üst demek. Ben direkt bunu da iki buçuk üst olaraktan aldım. Şöyle kuponun son hali. Bazı arkadaşlar nasıl oynayacağız, nasıl oynamayacağız diye soruyor. Arsenal Chelsea'ye K G var. Atalanta Inter'e iki üç gol. bir doksan orandan güzel bir oranı var. Baktığımız zaman Molde maçına da iki buçuk üst gibi oran var. Şöyle dört yüz yirmi yedi lira para veriyor. Hadi diyelim elli T L alsan iki yüz on üç lira mis gibi bir para. Dediğim gibi Atalanta maçına ikiden, Atalanta maçına sıfırdan bir, Arsenal'da ikiden bir denedik. İsteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Herkese başarılar. Bu maçlar hakkında sizin yorum ve görüşlerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Herkese başarılar diliyorum.